Usta aradı mı?
Hayır, aramadı.
Ayşegül Hanım?
O ustanın odasında çalışıyor. Zeynep Hanım da yanında.
Bir aksilik yok.
Yok abi.
Peki.
Abi polisler.
Sen şu tarafa, sen benle gel. Sabri Bey.
Benim.
Hesaplarınız incelemeye alındı.
Evet.
Hakkınızda kara para aklama ihbarı var.
Ne kara parası ya? Ne diyorsunuz siz?
Bir dakika Sabri abi, bir dakika.
Bir komplodur gidiyor. Göremiyor musunuz bunu?
Sakin ol.
Ne kara parası? Ne saçmalık bu ya?
Benimle tartışmayın. Şubede öğrenirsiniz.
Affedersiniz komiser bey, ben şirketin avukatıyım.
Evet.
Arama izninizi görebilir miyim?
Göster. Bunu kelepçeleyin.
Yatırdım bankaya ben. Ha, iki yüz elli bin lira. O hesap, servis hesabı efendim. Çıkması lazım karşılığı. Ben de bilmiyorum ki efendim. Tamam efendim. Oldu, şimdi bankaya uğrar giderken bakarım bir de. Yok ama ben ya dün yatırdım. Tamam.
Bunların hepsini yükleyin.
İsa, Hakkı. Bir dakika ya. Gelin bir dakika. Hakkı uyanık olun. Başka pislikler de dönebilir. Dikkat edin. Hamdi abiye de söyle servisi boşlamasın.
Tamam.
İsa, sen çabuk eve git. Evler sana emanet.
Tamam enişte.
Hı.
Gidelim.
Ben de geliyorum.
Siz bilirsiniz.
Evet. Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız? Zeynep nasıl, ondan haberin var mı? Yanında mı? Onu daha sonra arayacağımı söyle. Şimdi seninle buluşmam gerek.
Mali şube şirketin hesaplarını incelemeye aldı. Sabri abiyi götürdüler.
İşin arkasındaki adamı öğrendim. Hemen buluşmamız lazım. Kayış Dağı'nın arkasında bir araba hurdalığı var.
Tamam, bulurum.
Bir saat sonra. Yalnız ol. İzlenmemeye çalış.
Nasılmış? Neredeymiş?
İyiymiş. Nerede olduğunu söylemedi.
Hı hı.
Senin nasıl olduğunu sordu. Fırsat bulur bulmaz arayacakmış.
Çok şükür.
Bir şeyler öğrenmiş. Buluşmamız lazım dedi.
Ne zaman? Nerede?
Hemen çıkmam lazım. Ama beni takip edeceklerdir. Nasıl atlatacağımı bilmiyorum.
Ben onları nasıl atlatacağını biliyorum.
Nasıl?
İkimiz de buradan ayrı arabalarla çıkarsak onları atlatabiliriz.
Öyleyse ben de Sabri abinin arabasını alayım.
Tamam.
Hadi, hadi çabuk.
Ben sizden şahı istiyorum. Siz veziri veriyorsunuz.
Yusuf'un şirketiyle ilgili operasyonun amacı onun sağ kolunu içeri aldırmak değil. Hedef Yusuf'un suç dosyasını kabartmak. Polisin şirketten aldığı dosya ve bilgisayarlarda müthiş bombalar var. Olay şah veya vezir olayı değil.
<clears throat> Ama bu arada sizin vezir gitti.
Sorun değil.
Sorun olan hız. Şu anki temponuz yüzünden birime başkanlık etmeniz soru işaretleri doğuruyor.
Sir, siz de bilirsiniz ki satrançta önemli olan oyunun süratli oynanması değil, nasıl bittiğidir.
Bazen satrançta öyle rakiplerle karşılaşırsınız ki ilk hamlelerde mat edemezseniz yenilgi kaçınılmaz olur.
Evet.
Özür dilerim.
Rahatsız edilmek istemediğimi söylemiştim.
Çok önemli.
Ne var?
Miroğlu avukatını aradı. Bir saat sonra buluşacaklar.
Buluşma yeri.
Biliyoruz.
Güzel. Bir ekip takip etsin. Bir ekibi de hemen buluşma mekanına yerleştirin.
Tamam abi.
Bir dakika. Takip eden ekip kendini atlattırsın. E, diğer ekip de buluşmadan sonra takip etsin. En uygun yerde bastırsınlar.
Anladım abi.
Hadi. Ha! Şah. Mat.